Hemen kendimize uygun bir yer bulup kimsenin olmadığı etrafta ışınlanıyoruz. Ondan sonra sürekli asker kesiyoruz arkadaşlar. Üçüncü yeteneğimiz açılana kadar asker keseceğiz. Tüm intikallerimizi askerlere yolluyoruz. Dibimize biri gelmiş. Bu şekilde sürekli asker keseceğiz. Asker aramak için şuraya basabilirsiniz. Bunun gibi. Zaten kendisi otomatik bulacak bize. Üçüncü yetenek aktif olduktan sonra madenlere gireceğiz. İki sağ veriyoruz arkadaşlar burada. İki sol vereceğiz açılınca. Evet, iki sol, üçüncüyü sol verdik. Ve en yakınımızdaki bir madene gireceğim. Ve içinde kalmayacağım arkadaşlar. Hemen geri çıkacağım. Göstereceğim şimdi. İçeri giriyorum. Şuradan takip ediyoruz. Bu girdiği gibi hemen şurada geri butonu çıkıyor. Geri çıkıyoruz. İçeride bekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Sonra asker kesmeye devam ediyoruz. Bir dakikada bir bunu yapacağız. Şuradan da dakikayı takip etmeliyiz. Tabii şunları da toplayalım. Birini çalmışlar mı? Yok, ben almıştım onu. Bunları da topluyoruz aynı zamanda. Sürekli bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Hiç asker kesmeyi boş bırakmıyorum. İntikallerimin hepsi dolu gördüğünüz gibi. Ve bir dakika dolunca da tekrar madene girip çıkacağım. İçeride beklemeyeceğim. Bu şekilde oyun sonuna kadar gidecek. Eğer gücünüz düşükse ortaya girmeye çalışmayın. Zaman kaybı olur sizin için. Bazen böyle kendisi bulmuyor. Kendiniz etrafa bakarak da kesebilirsiniz.
Evet, yanım kalabalıklaşmaya başladı. Bir dakikam doldu. Tekrar buraya gireceğim ve çıkacağım. Aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıdan dakikanızı tutacaksınız. Bir dakikada bir bunu yapacaksınız. Sonuncu yeteneği de şuna vereceğim. Şunu yağmala. Şu içeridekini geri çıkıyoruz. Şu etrafındakileri de topluyoruz. Evet, son yeteneği de öğreniyoruz. Bu yeteneği de sol alttan kullanacağız ama sadece mavi dağlar diyeyim artık. Neydi onların ismi bilmiyorum. Mavi dağlar çıktığında onları toplarken kullanacağız. Bir nevi bize buff sağlıyor. Bu kadar arkadaşlar. Oyun sonuna kadar aynı şeyi yapacağım.